ÖZKA Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu parazitsel hastalıklar. Yani çeşitli hastalıklardan bahsedeceğim. Bunların başında iç parazit ve dış parazit geliyor. İlk başta dış parazitten başlayacak olursak belirtileri nelerdir? Belirtileri <clears throat> ilk başta ilk gözlemleyeceğiniz belirtiler dekorlara, kayalara, işte akvaryumunuzda sert olarak ne varsa filtre olsun, kum olsun, balıklar bunlara sürtünme eğilimi gösterir arkadaşlar. Bu sürtünme eğilimini gösterdiği zaman bilin ki balıklarda bir rahatsızlık başlıyor. Bir dış parazit, dışta vücudunda, derisinde bir sıkıntı var ki bu balık sürtünüyor. Bu sürtünmeleri ilk başta karıştırmayın arkadaşlar. Dişi balıklarda doğum yapacakları zaman bu şekilde irkilmeler, bu şekilde hareketler yapabilir. Sürtünme hareketleri yapabilir. O yüzden bununla karıştırmamak için ne yapmanız gerekir? O sürtünme hareketini gördüğünüzde akvaryumun başına geçip balıkları gözlemlemeniz gerekir. Balıkların hepsi mi yapıyor yoksa tek bir balık mı yapıyor, dişi balık mı yapıyor? Bunun tespitini yaptıktan sonra eğer ki bütün balıklarda, çoğu balıklarda bu etki varsa, sürtünme olayı varsa tedaviye başlamanız gerekir. Tedaviye başlamanın ilk adımı ise şudur arkadaşlar. Tuzdur. Tuzdan bahsedeceğim. Yaklaşık 100 litreye bir tatlı kaşığı tuz, iyotsuz salamura tuzu akvaryumunuza, akvaryum suyuyla erittiğiniz bir maşrafaya koydunuz, akvaryum suyunu aldınız, iyice erittiniz. Akvaryumun çeşitli yerlerine, işte sadece bir yerden değil, çeşitli yerlerine dökerek bunu sağlayacaksınız. Akvaryumunuza döktünüz. Tuz akvaryumda ne yapıyor? Ona da bu ince bir ayrıntıdır. Tuz kesinlikle tedavi etmez arkadaşlar. Tuzun ne yaptığını da öğrenmenizi istiyorum. Tuz sadece akvaryumda zararlı ve faydalı bakterilerin üremesini durdurur. Bak, onları öldürmez. Sadece durdurur. Tamam. Zararlı bakterilerin üremesini durduğu anda, bu anda faydalı bakteriler de üremesi duruyor tabii ki. Zararlı bakterilerin üremesi durdu. Sizin yapmanız gereken hastalığı tespit etmek, tanı koymak. Hastalığı tespit ettiniz ve ne yöntemler, yani ne tedavi uygulayacağım tarafına geliyorsunuz. Hangi yöntemleri uygulayacağınız için size zaman kazandırıyor. Yani onu bahsetmek istediğim konu buydu. Size zaman tanıyor. Bir gün, iki gün size vakit tanıyor bu tuz olayı. Tuz attınız, hastalığa teşhisi koydunuz, dış parazit. Dış parazitte bazı belirtiler daha vardır sürtünmeden ziyade. İşte pullarda dökülme, vücutta döküntüler, benekler, lekeler, ondan sonra kuyruklarda erimeler, kuyruk kısımları, bunlar tamamen dış parazitin etkileridir arkadaşlar. Dış parazitin etkileridir. <clears throat> Bunları gördüğünüzde, tespit ettiğinizde ilk başta dediğim gibi tuz uyguluyorsunuz. Hastalığı tespit ettiniz. Yapmanız gereken ikinci nokta ise, dış parazit için konuşuyoruz hala. Yapmanız gereken ikinci nokta ise balıklarda ayrı bir yere almak veya şöyle de bir durum var. Bütün balıklara yayıldıysa akvaryumun içindeki dekorları, bilmem neleri hepsini çıkartıyorsunuz. İmkanınız varsa kumu da çıkartın. Yoksa böyle de uygulayabilirsiniz. Ama ben kesinlikle ana tankta, ana akvaryumda tedavi uygulanmasını, ilaç tedavisi uygulanmasını önermiyorum. O yüzden ikinci önereceğim şey size, ayrı bir yere alın balıklarınızı. Akvaryum suyundan alın, koyduğunuz bir kaba, bir saklama kabı olur, herhangi bir kap olur, yedek akvaryum olur, elinizde ne varsa buna suyu alıyorsunuz. İçine oranları metilen mavisinde yazıyor. Metilen mavisi ve tekrardan bakın bu yine önemli, tuz koyuyorsunuz arkadaşlar. Tuz koyuyorsunuz, metilen mavisi koyuyorsunuz. Akvaryumdaki balıkları da o suya koyuyorsunuz ama metilen mavisinin ve tuzun oranını abartmayın. Koyacağınız litre oranına göre değişir. Fazla oranlar balıklarınızı öldürür, yakar, bilginiz olsun. O yüzden şey yapmamanız için, balıklarınıza zarar vermemek için bu şekilde uygulamanız gerekir. <clears throat> Metilen mavisi olan suya bir tane hava taşı koyuyorsunuz ve hasta olan balıklarınızı orada bir müddet tutuyorsunuz. Yarım saat, bir saat neyse gözlemledikten sonra balıklarınızı tekrardan akvaryuma salıyorsunuz. Ve bu işlem devam ediyor arkadaşlar. Bitmiyor yani. Bu şekilde bitmiyor. Balıklarınızda eğer hastalık devam ediyorsa bu işlemleri tekrarlıyorsunuz. Ve akvaryumunuzda da %40 oranında dipten çekerek, akvaryumun dibinden çekerek su değişimi yapıyorsunuz. Zararlı bakteriler, size bir püf noktası daha söylüyorum. Zararlı bakteriler taze suyu sevmez arkadaşlar. Zararlı bakteriler bozulmuş sularda, temizliği yapılmayan sularda aktif olurlar ve üremeye başlarlar. O yüzden Taze suları tercih edin. Yani dinlenmiş suyunuz, akvaryumda su değişikliklerini aksatmayın. Taze suları zararlı bakteriler sevmez. Aksine de faydalı bakteriler de taze suyu da severler arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkinci bir parazitsel hastalık olan iç parazit ve akvaristlerin baş belası da diyebiliriz. Kurtulmak biraz zordur. Evet zordur ama gerekli tedaviyi, gerekli doğru tedaviyi uygularsanız bu hastalıktan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki çok çok ilerlemediyse, balık artık karnı çökmüş ilerlemediyse, tabii bunlardan bahsedeceğim şimdi, karın çökmesinden de. Öncelikle tedavi edilebilir bir hastalık. Onu bahsedeyim sizlere. Ama zor tabii ki. İç parazit belirtileri nelerdir? Balıklarda ilk başta iç parazit belirtisi halsizliktir arkadaşlar. Balık böyle cansız cansız yer, yeme tepki göstermez. Sonra pardon, bu öyle değil, ikinci sırada bu gelir. Birinci sırada şeffaf dışkılama görünür arkadaşlar. Zaten bunu gördüğünüz anda bilin ki akvaryumunuzda bir iç parazit var demektir. Dışkılamalarını, balıkların dışkılamalarını kontrol edin. Şeffaf, uzayan dışkılama görürseniz bildiğiniz şeffaf, jelatinsi bir dışkılamadır bu. Bu şekilde dışkılama görürseniz bilin ki iç parazit başlangıcı var demektir. İkincisinde de az önce bahsettim. Balıkta halsizliğe, artık yeme tepkisinin azalmasına, balıkların böyle sallana sallana yüzmesine sebep olan bir hastalıktır. İkinci sebebidir daha doğrusu bu. En son sebep ise artık karın çökmeye başlamıştır. Zaten bu safhadan sonra balığın biraz kurtarılması bu safhadan sonra zordur. Karınları çökmeye başladı. Balık tamamen yeme tepkisini kesti. Yemeği bıraktı. Bilmem ne oldu. Bu artık bu balığın kurtulması biraz daha zordur. Ama yani imkansız değildir. Bununla bahsedeyim sizlere. Bu çoğunluk belirtiler bunlardır arkadaşlar. Balıklar halsiz düşer. Balığın çünkü metabolizmasını tamamen bitiriyor. Balık ne yiyorsa o iç parazitler onu tüketiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İç parazitin milyon tane, iç parazite sebep olan milyon tane bakteri vardır. O yüzden bunun işte şu ilaç bu ilaç gibi tedavileri var tabii ki ama ondan sadece bir tanesinden bahsedeceğim. Bayağı bir ilaç tedavisi var. Hepsi bunların da antibiyotik tarzı ilaçlar. Hani paraziti öldüren ilaçlar aslında. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> Paraziti öldüren ilaçlar dedik. Hatta şuraya sizler için bir tane o ilaçtan bahsedeyim. Şurada resmi çıkacak. Flagy. Flagy veya Flagy artık nasıl okunuyorsa tam manasıyla bilmiyorum. Flagy, ilk başta ondan bahsedeyim o zaman. Flagy, görmüş olduğunuz Flagy iç parazit tedavisinde uygulanan bir ilaçtır arkadaşlar. Direkt akvaryuma uygulanır. Aslında ilaçların büyük balıklarda, benim ilgi alanım lepistes olduğu için büyük balıklarda ağız yoluyla verilmesi gerekir daha etkili olması için. Fakat bizim öyle bir imkanımız olmadığı için lepistes türevi küçük balıklarda ise akvaryuma <clears throat> 100 litre akvaryuma bir tablet flagy'yi eritip iyice suyunda tableti nihayetinde bir hap, bunu eritip flagy'yi akvaryumunuza dökebilirsiniz arkadaşlar. Işıkları kapatıp bunu yani gece yatarken gibi düşünün. Bu şekilde uygulayabilirsiniz. Veya flagy'yi bazen kendi yemini kendi yapan arkadaşlarımız var. İşte bitkisel olsun, bilmem işte dana yürekli falan olsun. Bunları yapan arkadaşlara da yine aynı şekilde tedaviye önlem amaçlı bir tane flagy eritip o karışımın içine dökebilirler. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir tedavi yöntemi var. Aynı şekilde su değişimleri de şart arkadaşlar. Su değişimlerini aksatmıyorsunuz. O jelatinimsi tabakalar, balıkların dışkılarını dipten kesinlikle alıyorsunuz. Nedeni ise bunların şeyde bahsedeceğim, ikinci yöntemde bahsedeceğim ama bunlar bir parazittir arkadaşlar. Paraziti barındıran bir öğedir yani. Onun için dibe düştüklerinde su pis, su kirli ise üremeye devam edeceklerdir. Ve diğer balıklara da hani balıklar devamlı bir şeyler yemeye çalışırlar. O pislikleri de ağızlarıyla alıp kendi vücutlarına da paraziti geçirmiş olurlar daha doğrusu. Bu yüzden çok dikkat etmek gerekir. Dikkat edeceğiniz konunun bir tanesi bu. İkinci ilaç tedavisini çok bahsetmek istemiyorum. Çok çok ilaç tedavileri var. Yanlış oranlar, yanlış şeyler aşırı derecede balık kayıplarına sebep olacağı için profesyonellerde yapılacak ilaç tedavileri var. Bunları size kesinlikle bahsetmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi o ortamı sağlayamayabilirsiniz. Oranları tutturamayabilirsiniz. Ölçeğiniz yoktur, bilmem neyiniz yoktur. Bunu yapamayabilirsiniz. O yüzden diğer daha etkili olan ilaçlardan bahsetmek istemiyorum açıkçası. Bilginiz olsun. Daha doğal yöntemlerle çözmeye çalışalım arkadaşlar. Daha doğrusu en başta söylemem gerekiyordu ama bunu hem hazır aklıma gelmişken söylemek istiyorum. Balıkları hasta etmemek için çabalamamız lazım. Hasta olduktan sonra tedavi etmek Zordur ama hasta etmemek, hasta etmemeye çalışmak, onların için uygun ortamı sağlamak daha kolaydır arkadaşlar. O yüzden balıkları hasta etmemeye çabalıyoruz. Hasta olduğunda tedavi etmeye değil. Bu benim genel kriterimdir ve size de öneririm. Yani balıkların hasta olmaması için filtre temizliklerini, dip çekimlerini, su değişimlerini aksatmadığınız sürece, kaliteli yemler kullandığınız sürece, bayatlamış yemler kullanmadığınız sürece, akvaryuma farklı farklı materyaller koymadığınız sürece bu balıklar rahat rahat hasta olmayacaktır. Yani önleminizi aldığınız sürece hasta olmayacaklardır. İkinci bir şeye gelecek olursak doğal yöntem aslında daha da güzel ve etkili yöntem. Benim de kullandığım bir yöntemden bahsetmek istiyorum sizlere. Sarımsak, bildiğiniz üzere çoğunuz artık biliyorsunuzdur. Sarımsak tedavisi. Arkadaşlar sarımsak, ama onda da yine bir püf noktası vardır. Ben sarımsağı aldım, ezdim, suyunu sıktım, koydum kenara. Bu şekilde kesinlikle olmaz. Bir nebze olmaz yani, öyle söyleyeyim. Şöyle bir şey var. O sarımsağın içindeki öz, o çıkan acı su diyeyim artık, koku, acı su. Onun etkisi 1-2 saat arkadaşlar. Siz yaptınız, sıktınız, kırdınız, kestiniz, ne yapıyorsanız artık. Bunu yaptıktan sonra 1-2 saat bir etkisi vardır. Ondan sonra etkisi giderek azalacaktır. Bilginiz olsun. Tamamen yok olmaz ama etkisi azalır. Hani sarımsaklı yemler öneriyoruz. Hazır olan sarımsaklı yemler öneriyoruz. Fakat yani çok da etkili değil işin açıkçası. Ne kadar da etkili dense de çok da etkili değildir iç parazit için. Ama önlem için etkili olabilir. Yani önlem amaçlı kullanırsanız bir problem yaşamazsınız. <clears throat> Sarımsaklı yemin hazırlanışını herkes artık biliyordu. Fakat ufakça tarif etmek istiyorum. Pul yemleriniz veya balıkların en çok sevdiği yemlerin üzerine sarımsağı bir havanda döversiniz, bir şey yaparsınız, bir bez yardımıyla suyunu sıkarsınız veya çok çok ufaltabiliyorsanız o sarımsak tanelerini aynı şekilde suyuyla beraber yemle karıştırırsınız. Yemin iyice emmesini sağlarsınız o suyu. Bu suyu emdikten sonra direkt vakit geçirmeden bunları hızlı hızlı yapıyorsunuz arkadaşlar. Akvaryumun başında gerekirse yapın bunları. Direkt akvaryuma döküyorsunuz yemleri. Balıklar zaten kokudan dolayı hemen tepki vereceklerdir ve yemlere saldıracaktır. Zaten sevdiği yemler dememin sebebi de bu. Hem sarımsak kokusu hem sevdiği yemler direkt tüketeceklerdir. Fakat bir noktayı atlamadan hemen onu da belirteyim. Bu işlemi yapmadan önce balıklarınızı bir gün aç bırakın arkadaşlar. Bütün midesinde ne varsa bir döksün, temizlesin. Ondan sonra bu işlemi yapın. Çok etkili olmasından bahsediyorum. İleri derece iç parazit olan balıklardan tedavisinden bahsediyorum. Yaptınız. <clears throat> Sarımsaklı yemi balığa verdiniz, aç bıraktıktan sonra verdiniz. Balık yedi, bir öğün iki öğün verdiniz, yedi. Ardından yine aç bırakıyorsunuz. Balık bu sefer hani tamamen ölü, bak parazitleri bilmem neleri dökmesi için tekrardan. Bu işlemler arasında yedikten sonra döküyor dedim ya, işte parazitleri döktü, artık döktüyse tabii bu da siz ne kadar başarılı olduysanız da buna bağlı. Döktüğünü farz ediyoruz. Bütün dipteki pisliği tamamen çok güzel bir şekilde çekeceğiz arkadaşlar. Tenyalar, işte tenya deniyor diye biliyorum. O balıkların dışkılarını işte neyse onlar parazitleri tamamen almanız lazım dipte kalan. Ve yine taze su eklemeniz lazım. Bakın burada işin sırrı aslında taze suda kaynaklanıyor. Taze suyu devamlı eklemeniz gerekir bu tedavi yönteminde. Ben en son zamanlarda bir akvaryumda iç parazit olmuştu. Bu yöntemi uyguluyorum. Gerekli hani iç parazit yemleri de var. Sera'nın bir yemi var, Bakto Tap diye. Bu da başarılı bir yem. Onu da kullanabilirsiniz. Fakat en başarılı yöntem sizin kendiniz uyguladığınız sarımsak yöntemidir. Çoğu içeriklerde de hani parazitle savaşan yemlerde de bu içinde de aynı şekilde sarımsak özü vardır arkadaşlar. Ama dediğim gibi taze sarımsak, taze yani suyu sıkılmış şekilde anında uygulama her zaman başarılı olacaktır ki bunu birebir gözlemleyerek yaptım ve başarılı oldum. Balıklar da şu anda gayet keyifleri yerinde. Şeffaf dışkılamaları bitti. Karın çökmeleri artık durdu. Karınlar kendilerine gelmeye başladı. Balıklar kendilerine gelmeye başladı. Birebir bu yöntemdir. Bilginiz olsun. Bu şekilde arkadaşlar. İç parazit konusunda da bahsedeceklerim bunlar. Daha da sorunuz falan olursa bana sorabilirsiniz. Yani aklıma gelenlerden bahsetmeye çalıştım sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alttaki bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şuradan abone olmayı, şuradan da önereceğim videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bir şey daha. Şuradan da alttaki bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız hepinizi sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.